Hocam, diş çekiminden sonra implant yapmazsak ne olur?
Efendim? Diş çekiminden hemen sonra implant yapılabilir. Ama diş çektirdikten hemen sonra implant yapılmazsa biraz beklemek gerekir. Diş çekiminden sonra ilk altı ay içerisinde kemik iyileşir, diş eti iyileşir. Bir remodeling olur. Yani kemiğin içi dolar, biraz hacmi azalır, biraz yoğunluğu artar, bazı yerlerde yoğunluğu azalır. Ama altıncı aydan sonra artık kemik kendi kendine erimeye başlar. Hacmi azalır, içi boşalır, kemiğin sertliği azalmaya başlar ve bir yılın sonunda yavaş yavaş hem kalınlığı hem yüksekliği azalarak artık ideal implant pozisyonu için uygun olmayan bir kemiğe dönüşmeye başlar. Eğer bu üç yılı beş yılı bulursa artık mecburen ya çene kenarından ya çene ucundan ya kalçadan ya başka tekniklerle kemik alıp kemik miktarını arttırıp kemiğin iyileşmesini bekleyip ondan sonra implant yapmak lazım. Uzun süre beklememek lazım. Alt çenede daha çok dramatik bir şekilde özellikle arka bölgede diş eti miktarının azalma olur. O da ileriki dönemlerde bizim diş eti grefti de yapmamızı gerektirebilecek duruma getirir. Üst çene arka bölgede sinüsler aşağı doğru sarktığı için açık veya kapalı tekniklerle yapılan sinüs liftler, kemik tozu uygulamaları gibi ekstra cerrahilere ihtiyaç duymak zorunda kalırız. O yüzden diş çekildikten hemen sonra ya implant yapılmalı ya da üç ile altı ay içerisinde implanta doldurulup fonksiyona, çiğneme fonksiyonuna erişilmesi gerekir. Çünkü vücutta fonksiyon görmeyen her şey erimeye ve yok olmaya mahkumdur.